Ya bu kadroda savunmadan topla çıkacak stoper yok. Çok beğenilen sağ bek bugün tel tel döküldü. Sol bek hesapta Milan'ın elinden alınan, o da nasıl Milan bunu istediyse hayret yani. Milan Estupiñán aldı abi. Çok iyi bir sol bek aldı Milan.
Aynen. Dur, programı bitiriyoruz şu an.
Allah Allah. Nasıl bir sol bek var?
Allah Allah.
Nasıl bir orta saha var? Ben anlamadım ki abi. Hani yerlilerin bu hikayesi var ya, Türkler oynamadı. Al sana Türkler oynuyor işte abi. Türkler oynuyor. Ne oluyor baba? Türkler oynayınca ne oluyor? Yok, kadro zayıf. Kadro zayıf. Bunu anlayın. Bu kadar.
Santrafor konusunu Önder Hoca'ya da soracağım. Çok kısa bir hatırlatma arkadaşlar. Bilyoner ne varsa bilyonerde var dedi ve Türkiye'de ilk defa kupon emri özelliğini de getirdi. Bu kupon emri özelliği nedir? Bundan sonra oran kaçtı derdi olmuyor. Nasıl? Kupon emri özelliğiyle canlı oynanan maçlarda orana ya da olaya göre, zaman aralığına göre maçlardaki istediğim bahse önceden emir verebildiğiniz bir özellik. Bu Türkiye'de bir ilktir ve bu ilki de Bilyoner gerçekleştirmiştir. Bilyonere teşekkür ediyoruz. Hocam, Nesyri'nin performansı, çözüm önerisi, Osimhen'le kıyaslanması konusunda sizin düşünceniz nedir?
Nesyri'den daha fazla performans alabilmek için Nesyri'nin bir yerleşkeye sahip çıkması gerekiyor. Orası ceza sahasının içi. Bunu yapabilmesi için de Fenerbahçe'nin rakip yarı alanda oynaması gerekiyor. Rakip yarı alanda oynayabilmesi için arkadan, yani stoperlerin, yani geçen seneden beri söylüyoruz, rahat saha boşaltabilen stoperler olması gerekiyor. Ben saha boşaltır derken bir terminoloji kası, kasıyor falan değilim yani. Sahayı boşaltmak demek şu demek. Stoperler oynar ayağa, orta sahacıları bulur, pası bulur veya bekleri çıkartır oyuna, saha boşalır. Hep beraber çıkarız, yerleşiriz buraya. Saha boşaltmak bu. Hı. Bunu yapabilecek stoperler lazım. O olmadı. Fenerbahçe hiç orayı düşünmedi bile. Ha bu arada ben de bir bilgi vereyim. Fenerbahçe'de adaylar vardı biliyorsunuz. Aday olan olmayan, ben hepsini karma bir torbanın içinde düşünelim. Aday olmuş veya olmamış bir aday adayı diyelim. Bir takım planlaması için harekete geçiyor. Daha önce Fenerbahçe kulübünde çalışmış bir arkadaşımıza da fikir alışverişi yapıyor. O arkadaş da bana şöyle söyledi. Bizim dedi işte aday adayı olarak düşündüğümüz kişi takımın